AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum seçim çalışmalarını sürdürüyor. Ekrem İmamoğlu'nu eleştirirken Büyükşehir yönetiminin kentin hiçbir sorunuyla ilgilenmediğini söyledi. Kanal İstanbul, belediye çalışanlarının özlük hakları ve toplu taşımada ücretsiz ulaşım hakkı değindiği konu başlıklarıydı. Dün akşam katıldığı bir canlı yayında verdiği depremlerdeki can kaybı konusuna da açıklık getirdi.
Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımız üzerinden siyasi rant elde etmeye çalışıp bir merkezden sanki bir açık bulmuşçasına siyasi rant yapanları esefle kınıyorum öncelikle.
Katıldığı canlı yayında depremde 130 bin canımız gitmiş sözlerine açıklık getirdi.
Son bir asırda ülkemizde yaşamış olduğumuz depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın 130 bine ulaştığını, en son Maraş Pazarcık depreminde 50 bin canımızı kaybettiğimizi ifade ettik.
AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum seçim çalışmalarını İstanbul Güngören'de sürdürdü. Kanal İstanbul projesi sürecek mi sorusuyla karşılaştı.
İşte Kanal İstanbul projesi İstanbul'a bir ihanettir söylemiyle yine aynı senaryoları kurup gündemi İstanbul olmayanların yapmış olduğu oyunlardır, siyasi senaryolardır.
Kurum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdi.
Unutuyorlar ki kardan adamın saltanatı güneş doğuncaya kadarmış. CHP'li mevcut yönetim için İstanbul'da artık yol bitmiştir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanlarının özlük haklarının korunacağını söyledi.
Okul çağındaki çocuklarımız için tüm okullarımıza beslenme desteği vereceğiz. Bizim vereceğimiz beslenme desteği sadece süt olmayacak. İlköğretim öğrencilerimizin ulaşımını tamamen ücretsiz yapacağız. Hem yaşı 0-6'ya çıkaracağız hem de eşlerinizi de çocuklarınızla ücretsiz seyahat hakkı vereceğiz.